Para kazanmak kolay değil kardeşim. Para kazanman için senin kriptoda bir kaldıraç kesinlikle şart. Kesinlikle şart. Risk ödül oranı kesinlikle şart. Risk ödül oranı nedir? Sen beş kaybedeceğini riske ederek on beş hedeflersin. Yani şuraya gelirsin, şu tuşa basarsın. Bak şu abicim, şu tuş ne tuşudur biliyor musunuz arkadaşlar? Long position tuşudur. Şuraya rastgele çiziyorum dostlar. Diyorsun ki sen, bak risk reward yazıyor zaten. Sen diyorsun ki ben yüzde üç riske ediyorum ya da yüzde iki riske ediyorum. Ve karşılığında kardeşim ben yüzde dört hedefliyorum. Bu durumda ben bir riske edip iki hedefliyorum. Risk reward iki oranında oluyor. Ve biz böyle kazanıyoruz. Bakın Telegram'da arkadaşlar an itibariyle gördüğünüz gibi diyorum ki stop belli, hedef belli. Ethereum bakın arkadaşlar short diyorum. Hedef belli, stop belli. Bu kadar. Kazanıyoruz. Her gün beş altı işlem paylaşıyorum. Ve şu an Telegram'da biz bütün işlemlerimi V I P grupla devam ediyoruz.